Merhaba arkadaşlar, 8. haftaya başlıyoruz. Bugün 50 dakikalık bir koşu var. Bu haftanın sonunda, yani siz bu videoyu salı günü izliyor olacaksınız. Cuma günü bir değerlendirme videosu yapalım. Bakalım 2 ayda ne kadarlık bir gelişim göstermişim. Hatta yaz ayından önce Eylül'e kadar, sonra da bu döneme kadar ne kadarlık bir gelişim göstermişiz. Hepsini inceleyelim. İyi eğlenceler. Bugünkü antrenman biraz zor geçti. Çünkü hafta sonu yağan yağmur toprağı çok yumuşatmış. Ve işin kötüsü çamur da olmadı. Ayaklarımın altında yarımşar kilo ağırlıkla topuklu ayakkabıyla koşuyormuş gibiydi. Bayağı yorucu oldu. Ama güzel bir deneyim oldu. Sonuçta 42 kilometre koşmayı hedefliyorum. Ve bu zamana kadar en fazla 21 kilometre koştum. Yani 21 kilometreden sonrası benim için bir macera aslında. Ve orada karşılaşacağım şeyleri bilmediğim için bu tür zorluklar aslında hem fiziken hem zihnen beni güçlendiriyor. Bugün kuvvet antrenmanı. Hadi başlayalım.
Bugün günlerden interval. Yine 2 set var. 5 dakikalık. Nabız bölgesi 4-5'te. Ondan önce bir 16 dakika ısınma. Toplam 35 dakika. Isınmanın son 1,5 dakikası. Birazdan tempo. İnterval antrenmanları beni aslında eğlendiriyor. Çünkü yaptığım bu antrenman programı düşük nabız bölgeleriyle uzun koşular. İşte birazcık 3. nabız bölgesinde bir 40-50 dakikalık koşu. Hep çok rutin ve düz koşular. İnterval antrenmanları bunun içinde bir Luna Park gibi aslında. Biraz daha yoğun koşular, kendimi zorladığım, sınırlarımı hissettiğim koşular. O yüzden aslında programı renklendiren koşular. Bugün ilk 5 dakikada kendimi çok iyi hissettim. Mümkün olduğunca zorladım. Ama ikinci setin başında bir dalak şişmesi derler ya, çocukken olurdu. Öyle bir ağrı oldu. Ama ilk turun sonunda o da geçti ve yine biraz daha rahatladım. Sanırım bugün bir önceki haftaya göre biraz daha iyiydim. Bugün 35 dakika bir koşu var. Orta koşu. Önce 10 dakika ısınma. Sonra 20 dakika 3. bölgede koşu. Sonra 5 dakika soğuma. Görüşürüz. Neden maraton yapmak istiyorum? Yani değil mi? Ne olacak? Çık 5 kilometre koş, 10 kilometre koş. Hadi yarım maraton koş. Neden maraton yapmak istiyorum? Günaydın arkadaşlar. Haftanın uzun koşusu için Eymir'deyim. Bu haftaki son koşu 1 saat 35 dakika. İkinci nabız bölgesi. Hadi başlayalım. Görüşürüz.
Çünkü bu koşular bana aslında gençliğimi hatırlatıyor. Yani lise yıllarında ben, hatta ortaokul lise yıllarında diyeyim, çok yoğun antrenmanlar yapıyordum. İşte basketbol oynadım, lisanslı, futbol oynadım. Tabii hepsinde amatör. Ama çok güzel antrenmanlar yapıyorduk. Ve koşmaya başladığımda içimde onu hissettim. Tekrar hani o antrenmanları yapıyormuş gibi o günlere döndüm. Dolayısıyla onu hissetmek beni hem biraz daha aslında rekabetçi hale getirdi, hem de motivasyon sağladı. Rekabetçi derken maratona gidip birinci olacağım gibi bir amacım yok ama işte kendi kendimle rekabet ediyorum. Yani maraton koşayım. İşte ne bileyim, triatlon yapayım, Ironman olayım, Ironman 70.3'e katılayım ve bitireyim. Ve bunları yapmak aslında bana enerji veriyor. Yani hem ruhen hem fiziken kendimi çok daha iyi hissediyorum. O zamanlardaki gibi hissediyorum.